Yılmaz Özdil. 14 Mayıs. Adnan Menderes ayaklarına yatmak için seçimi 14 Mayıs'a çektiler. Neymiş efendim? 73 yıl sonra aynı gün yeter söz milletin diyeceklermiş filan. İşlerine gelmeyen bir durumla karşılaştıklarında hemen zamanlama manidar diyorlar ama aslında manidar zamanlamalara bayılıyorlar. 10 Kasım'da mesela ecdadımızı sırtından hançerleyen, resmi ziyarete geldiğinde bile Anıtkabir'e asla adım atmayan Suudi kralına takvimde başka gün yokmuş gibi tam olarak 10 Kasım'da şeref madalyası taktılar. PKK'yı tanık, TSK'yı sanık yaptıkları dönemde Atatürkçü kahraman subaylarımızı terörist, darbeci, casus, fuhuşçu diye hapse attıkları dönemde Meclis Genel Kurulu'ndaki açılım toplantısını bekletip bekletip özellikle hangi güne denk getirdiler? Gene 10 Kasım'a. Barzani'nin Kürdistan bayraklarıyla donatılmış silahlı kuvvetlerini onurumuzla alay ederek, havai fişekler fırlatarak, halaylar çekerek, kurbanlar keserek, lahmacunlar ısmarlayarak resmi geçit töreni yapar gibi hangi gün topraklarımızdan geçirdiler? 29 Ekim'de. Sanki başka gün imzalanması asla mümkün değilmiş gibi Türk düşmanı Papa'nın heykelinin önüne oturarak Avrupa Birliği Anayasası'na hangi gün imza attılar? Gene 29 Ekim'de. FETÖ'cüler tarafından organize edilen ve bizzat Meclis Başkanı'nın himayesinde başlatılan Türkçe Olimpiyatları, meclis dekoruyla, devlet televizyonu TRT'nin yayınlarıyla, uluslararası çocuk figürleriyle tıpatıp kopyalanarak aslında hangi kavramın yerine monte ediliyordu? 23 Nisan. 17 Kasım'da Padişah Abdülmecid'in 150. ölüm yıl dönümünü anıyoruz diyerek Padişah Tuğralı davetiyeler gönderdiler, meclis çatısı altında ecdadı anma töreni düzenlediler. Peki Padişah Abdülmecid 17 Kasım'da mı vefat etmişti? Hayır, 26 Haziran'da vefat etmişti. Peki ecdadı anma töreni yaptıkları 17 Kasım neyin nesiydi? Mustafa Kemal hakkında idam fermanı çıkartan Vahdettin'in işgalci zırhlısıyla kaçtığı gündü. Evet, Vahdettin'in kaçma gününü padişahı anma günü yaptılar. Lozan zafer falan değil derken Cumhurbaşkanlığı seçimini ölçüp biçip tam olarak hangi gün yaptılar? 10 Ağustos'ta. Lozan'ın yırtıp attığı Sevr'in yıl dönümünde. Saha temizlenmişken, en az 2 gün önce yürüyerek ele geçirme imkanı varken, kahramanlık destanı çıkarmak için, zafer kazandık demek için 2 gün bekleyip Afrin'i tam olarak hangi gün fethettiler? 18 Mart Çanakkale Zaferi'nde. Hayırsever dedikleri Rıza Sarraf'la bakan çocuklarını postmodern hukukla hangi gün tahliye ettiler? 28 Şubat'ta. 28 Şubat komutanlarına tam olarak hangi gün müebbet verdiler? Şeriatçı 31 Mart ayaklanmasının yıl dönümünde. 12 Eylül darbesinin panzehiri olarak makyajladıkları, rövanş olarak pazarladıkları yetmez ama evet referandumunu hangi gün yaptılar? 12 Eylül'de. Fethullah Gülen'le alakalı milyonlarca haber yaparlar, doğum tarihinden hiç bahsetmezler. Hangi gündür biliyor musunuz? 27 Nisan e-Muhtıra.
Mustafa Kemal'in askeri Sözcü gazetesini hangi gün sanık yaptılar? 19 Mayıs'ta. Şimdi ne diyorlar? 73 yıl sonra aynı gün yeter söz milletin filan. Yeter artık hakikaten. Yeter demek için milletçe bekliyoruz.